Vatandaşı tüm devamlı zamından alıyorlar, geri veriyorlar. Geri elinden alıyorlar, geri veriyorlar. Dalga geçiyorlar. Yapacakları bir işlem yok ki, hepsi dalavere, alavere.
Peki niye geliyor sizce bu zamlar?
Bu zamlar niye geliyor? Ekonominin bozuk olduğundan. Demek ki bir taraflarda bir eksiklik var.
Ben zaten evde doğalgazı yakamıyorum. Mümkün olduğu kadar az yakıyorum. Şimdi elektriği de kullanamayacağım. Doğalgazı daha da kullanamayacağım. Aç kalacağız. Bütün toplum, bütün Türkiye toplumu açlıkla imtihan ediliyor. Bunun tek nedeni sermaye sınıfının daha da palazlandırılması. Yapılan her zam, alınan her ekonomik tedbir sermaye sınıfına sermaye aktarımı, sermaye birikimi. Şu anda Türkiye'de yaşanan satılacak bir şey kalmadığı için insan emeği kaldı. İnsan emeğini alabildiğine ucuzlatacak ve pazarlayacak. Ucuzlatıyor ve pazarlıyorlar. Ya lanet olsun, kademesi de batsın, kademesizi de batsın. İnsanlar ne kademelisini ne kademesizini karşılayacak durumda değil zaten. Bunlar aldatmacadan başka bir şey değil.
Çok mağdur durumdayız vatandaş olarak. Zor yani bu şartlar altında. Faturalarım birikti, evde ödeyemiyorum. Zaten çalışmıyorum. Üst üste bir de ödeyemediğim halde faize giriyor, zama giriyor. Ya bu şekilde. Vallahi birikmiş 4-5 tane faturam var, ödeyemiyorum. Şükür bir gecekonduda oturuyorum. Kiram yok, en azından idare ediyorum yani. Etkilemez olur mu? Zam etkilemez olur mu? Cebimde 5 kuruş param yok şu anda. Aa, bütün param bu, olanım. Bununla geziyorum işte bir vatandaş olarak. Çalışmıyorum, işim yok, gücüm yok. Ha, var işim, bu devirde iş yapamıyorum. Ben gecekonduda oturuyorum, imkanı yok. Doğalgaz yakamam yani. Doğalgaz daha önce dairede oturdum. Gücüm yetmiyor. Şimdi gecekonduda oturuyorum. Kömürümde iki torba iki torba anca alabiliyorum. Çalışmıyorum yani.
Olmaz. Millet zaten ekmeği bulamıyoruz. Simidi bulamıyoruz, alamıyoruz. Yani bu ne bu? Her gün zam, her gün zam, böyle bir şey olur mu ya? Köylüye verecek ki köylü yaparsa şehirli rahat eder. Köylü milletin efendisidir. Onun için köylümüzü önce doyuracağız. Samanı Bulgar'dan almayacağız. Türkiye'mizde her şey var.
Çiftçiye versin. Onun kuruluş amacı o. Mithat Paşa'nın kurduğu şey, bankanın temeli, amacı, yatırım politikası odur. Sen onu şeye ver, tüpçüye ver, tüpçüye ver, şeye ver.
Bu Mehmet Cengiz'e 500 trilyon lira vergisini affediyor.
Neyse.
Bunu esnafın vergisini affedecek.
Birinci sefer.
Mehmet Cengiz'in zaten var. Ali Ağa'nın mazotu, gemisi, yatı 1 lira mazot, köylüme 10 lira mazot.
Hiç. Vergiden muaf. Vergiden muaf.
Heh, bunları düşürecekler.
Zengini
Zamsız olur mu? Yine uçak alacak. 13 uçağı varsa 15'e çıkaracak. Başka yapacağı bir şey yok. Sonra da gidecek, Katar'a gidecek ki sonra.
Daha bunlar bizim iyi günlerimiz. Şu pandemi bitsin. Burada her gün olay çıkar. Benim 30 senem burada geçti mesela. O Erbakan'ın döneminde bir de burada hani millet isyan ederdi. Bak %100 zam verirdi, %50 zam verirdi. Ona rağmen millet isyan ederdi. Şimdi pandemi bitsin, yasaklar bitsin. Çok olaylar çıkar yani. Böyle olur mu yani? Zengin çok zengin, fakir çok fakir. Hani bu iyiye bir şey işaret değil yani bu. Hani bilmiyorum belki siz görüyor musunuz, görmüyorsunuz ama bir otobüslerde falan bazen bir bilin o sıkışıklıktan millet yani patlayacak bomba gibi. Yani herkes bir kıvılcım bekliyor. Ama Allah sonumuzu hayır etsin. Yani çok iyi bir şey değil yani bunlar.
Yani her şey vatandaşın cebine bindiriyorlar. Dolayısıyla hesap vermesi gerekenler yani çıkıp açıklama yapmaları gerekiyor. Vatandaş olarak şimdi biz hangi açıklama yapsak da altı boş kalıyor. Çünkü herkes her şeyin farkındadır. Herkes biliyor. Onun için hani şu an mesela mevcut hükümeti denetleyen bir şey yok. Bir mekanizma yok. Yani devletin herhangi bir kurumu yok. Dolayısıyla yani vatandaş ne dese de yersizdir. Yani şu an Türkiye'de vatandaşın kendi derdini, kendi şikayetini dinlendirecek hiçbir şey yoktur. Hiçbir mecra yoktur. Hiçbir mecra yoktur. Onun için zamlar yani millet artık yani olan hale gelmiş. Yani çok sıradan bir durum gibi.
işin özünü kavramak lazım bak.
Evet.
Bütün şey dolara, euroya bağlandı.
Ben de
Bugün niye zam geldi?
Elektrik doğalgaz.
Elektriğe, doğalgaza yani
%100.
%50, %25.
%50, %75. Sen ona bakacaksın. Yansıma denir ekonomide. Onlar geldiği zaman bunun patronu ne olur? Onun yansıtacak. Hamsiyi bilmem, balığı şunu bunu getirdiği zaman nakliyeciyi bilmem onun %5, %10, 20 yapmışsa zamı onun yansıtacak. Bu kadar kafamızı çalıştıralım.
Evet tabii canım, tabii canım, doğru doğru.
Lütfen kafamızı çalıştıralım.
Onu yapacağım. Vallahi onu yapacağım dedi. Reis dün dedi ki yapacağım dedi.
Yani birisi dedi, ben onu söyleyeceğim şimdi.
Ha vallahi dedi ama yapmasa bak ama.
Rambada rumba, rambada rumba, bir dakika, rambada rumba Vur bu millete bir zımbadır o.
Hızım bağlı tamam. Ama yapmasa o zaman
Heh. Yapmasa değil ya, 19 sene ne yaptı gözünü seveyim. Ha şeyleri yaptı doğru.
Aa, bak ne yaptı derse hastanelere git.
Şey havaalanı yaptı, bilmem ne yaptı.
Hastanelere gittin.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, havaalanları, şunun yolları, asfalta, hastaneleri yaptı.
Hastanelere gittin. Evet.
Sen kaça gidiyorsun?
Nereye?
Ha hastane şimdi şey döviz nedeniyle
Sen emekli değil misin? Sosyal güvenliğin yok mu? Bedava gidiyor.
ya var benim çok şükür, bak o biraz önceki vatandaş dedi ki şu anda iyi diyor.
Evet. Şu anda iyi.
Gelecesi karamsar. Anladın mı?
Ya.